Doğanın sunduğu mucizevi bitkiler arasında, beyaz yaprakları ve sarı merkeziyle hepimizi cezbeden bu güzel çiçek hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? Bugün size bu bitkinin sağlığımız üzerindeki etkilerini, dikkat edilmesi gereken noktaları ve en çok merak edilen soruların cevaplarını paylaşacağım. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın, çünkü bu doğal çözüm hakkında bilmediğiniz birçok bilgi sizi şaşırtacak. Papatya çiçeğinin en bilinen faydası, rahatlatıcı ve sakinleştirici etkisi. Günümüzün stres dolu yaşamında, doğal bir rahatlama aracı olan bu çiçek, özellikle çayı ile ünlüdür. En çok aranan uykusuzluğa iyi gelen bitkiler listesinde başı çeken bu bitkinin, uyku kalitesini artırdığı bilimsel olarak da kanıtlanmış durumda. Yatmadan önce içeceğiniz bir fincan bitki çayı, uykuya dalmayı kolaylaştırır ve daha dinlendirici bir uyku sağlar. Ancak faydaları bununla sınırlı değil. Bu şifalı bitki, mide sorunlarına karşı da birebirdir. Sindirimi kolaylaştırır, mide kramplarını yatıştırır ve gaz problemlerine çözüm sunar. Özellikle Eylül ayında sıkça aranan şişkinliği ne giderir? Sorusunun doğal cevabı olarak önerilen bitkiler arasında yer alıyor. Bir diğer önemli faydası ise bağışıklık sistemine olan etkisi. Özellikle soğuk algınlığı ve grip dönemlerinde bu çiçeğin çayını tüketmek, bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Yılın bu zamanında bağışıklık sisteminizi desteklemek için mükemmel bir seçim olabilir. Antienflamatuar özellikleriyle de bilinen bu bitki, vücutta oluşan iltihaplanmaları azaltır ve cilt sağlığına katkıda bulunur. Zararları nelerdir? Her doğal ürün gibi bu bitkinin de dikkat edilmesi gereken noktaları var. Özellikle alerjik reaksiyonlara yatkın olanlar için bu çiçek dikkatle kullanılmalıdır. Eğer polen alerjiniz varsa, bu bitkiye karşı da hassas olabilirsiniz. Cilt döküntüleri, gözlerde kaşıntı ya da nefes darlığı gibi alerjik belirtiler gösterebilir. Ayrıca, hamileler için de dikkat edilmesi gereken bir bitki. Hamilelikte hangi bitkiler kullanılmamalı? Sorusuna verilen cevaplar arasında bu bitki de yer alıyor. Hamilelik döneminde bu çiçeğin fazla tüketimi, rahim kasılmalarına neden olabilir ve düşük riskini artırabilir. Bu nedenle hamilelerin bu bitkisel çayı tüketmeden önce doktorlarına danışmaları gerekir. Bir diğer dikkat edilmesi gereken grup ise kan inceltici ilaç kullananlardır. Bu çiçek, kanın pıhtılaşma sürecini etkileyebilir. Eğer böyle bir ilaç kullanıyorsanız, bu bitkisel çayı tüketmeden önce doktorunuzla mutlaka görüşmelisiniz. Aksi takdirde, istenmeyen yan etkilerle karşılaşabilirsiniz. Papatya çayı nasıl demlenir? Cevap: papatya çayını demlemek oldukça basit. Kurutulmuş ya da taze papatya yapraklarını bir fincan kaynar suya ekleyin. Yaklaşık 5-10 dakika demleyin ve süzerek afiyetle içebilirsiniz. Özellikle rahatlatıcı etkisinden yararlanmak istiyorsanız, çayı yatmadan yarım saat önce tüketmeniz önerilir. Papatya çayı çocuklar için güvenli midir?
Cevap: Genellikle çocuklarda rahatlatıcı olarak kullanılsa da, bir yaş altındaki bebeklerde tavsiye edilmemektedir. Çocuklar için kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışılmalıdır. Bu bitkinin etkilerini anlatmakla bitiremeyiz. Ancak şunu unutmamak gerekir. Her bitkisel çözüm, her bünyeye aynı şekilde etki etmez. Kimi insanlar bu çiçekten büyük fayda görürken, bazıları ise yan etkiler yaşayabilir. Bu yüzden doğal çözümler dahi olsa, bilinçli kullanmak çok önemli. Siz bu şifalı bitkiyi daha önce denediniz mi? Faydalarını gördünüz mü? Ya da herhangi bir yan etki yaşadınız mı? Deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bitkisel çözümlerle ilgili daha fazla bilgi almak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Doğanın gücünü keşfetmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.